Şunu şuraya al.
Olmadı başkomiserim.
Daha fazla netleştirebiliyor musun?
Aslında bir program var. Onu da deneyeceğim.
Tamam beyler, uğraşmayın artık ya. Katili bulduk.
Nasıl bulduk?
Eser'in kayıp tablet bilgisayarı Menderes'in evinden çıktı.
Hemen incelemeye alalım.
Baş üstüne.
Bana bak, bu sefer kalp krizi numarası falan yemem, haberin olsun.
Ne numarası komiserim?
Ya hadi be oğlum. Hadi artık ama ya. Uğraştırma bizi. Yetmedi mi? Hadi öt artık, ne biliyorsan anlat. Tableti gidip sen verdin değil mi Menderes'e? Ulan hiç mi onurun yok lan senin? Kız, kız sana güvenmiş lan. Sen de gidip kızı sattın.
Çağatay'ın Menderes'in öldürttüğüne o kadar emindi ki yayında hepsini açıklayacağını söyledi. Eğer gerçekten bir şey bulduysa ikimizi de yaşatmazlardı.
Sen de gidip Menderes'e haber uçurdun.
Eser çıkar çıkmaz Menderes'i aradım. Sustur yoksa ikinizi de aynı yere gömerim dedi.
Baktınız kız her şeyi ortaya çıkartacak. Temizleyip kurtuldunuz aklınız sıra.
Bu bir suçlama, soru değil.
Muhatabı da Menderes Bey, siz değilsiniz.
Ben kimseyi öldürmedim.
Ya Çağatay Kara?
O dava kapalı çok oldu komiser bey. Bence siz de kapatın artık.
Mustafa o tablet bilgisayarı size neden getirdi?
Bilmem, bana yaranmak istemiştir herhalde.
Yani Eser'i öldürmeni Menderes söyledi, öyle mi?
Ben kimseyi öldürmedim. Sadece konuşmak için gittim ama çoktan ölmüştü. Menderes yaptırdı sandım. Topladığı bilgilerin o bilgisayarda olduğunu biliyordum. Tek kopyaydı. Başkasının eline geçmesin diye başka kopya bulundurmazdı.
Ulan kızı sen öldürmediysen niye aldın tableti?
Dedim ya, Menderes'in öldürttüğünü düşünüyordum. Ama bilgisayarı almamışlardı. Polisin eline geçmesin diye aldım.
Manyak mısın lan sen?
Beni de öldürürler diye korktum komiserim.
Sonra da gidip tableti Menderes'e verdin.
Oo Mustafa Bey, hoş geldin. Ne oldu bizim işi, ne yaptın?
Adamların bunu unutmuşlar.
Ne saçmalıyorsun lan sen?
Eser her şeyini buna yazardı. Polisin eline geçmesin dedim.
Ben kızı öldürdü, bilgisayarı bana getirdi sandım.
Nasıl yani, hiçbir şey sormadınız mı?
Sormam mı gerekirdi?
Tabii canım, niye sorasınız ki? Sonuçta adamlarınızdan birinin Eser'i öldürdüğünü biliyordunuz.
Yanılmıyorsam bu da bir suçlama, soru değil.
Ne de olsa o bir piyondu. Bu tip işlerdeki inceliği bilemezdi. Bilgisayar almak aklına bile gelmezdi.
Ya siz delirdiniz mi Allah aşkına? O bilgisayar bana piyangodan geldi. Ne o kızla ne de Çağatay Kara'yla hiçbir ilgim yok benim.
Ne oldu, bitti mi sorgun?
Bilişim Eser Hanım'ın bilgisayarını incelemiş. Şu Şahab'ın bahsettiği yurt dışına kaçan adamı Eser bulmuş. Adı Mehmet. Mehmet Sürer. Tanıyorsunuz herhalde. Adam Çağatay'ı Menderes'in emriyle zehirlediğini söylemiş.
Daha kaç kere söyleyeceğim? Çağatay Kara kalp krizi geçirdi.
Kullanılan zehir rutin testlerde çıkmıyormuş. Eser zehri öğrenmiş. Yeniden otopsi yapmak için adamın mezarını açtırmak istiyormuş.
Hiçbir şey söylemeyin Menderes Bey. Müvekkilim susma hakkını kullanıyor.
Sussun bakalım. Ama bu onu kurtaramayacak, haberiniz olsun.
Mustafa Güngör, delilleri karartma suçundan iki ila sekiz yıl arası hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Menderes Türker, Eser Çetin Akkor cinayetinde delilleri karartma suçundan iki ila sekiz yıl, Çağatay Kara cinayetini azmettirme suçundan on sekiz ila yirmi beş yıl arası hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Interpol tarafından yakalanan Menderes Türker'in adamı Mehmet Sürer, kasten adam öldürme suçundan müebbet hapis cezası istemiyle yargılanıyor.